Karşıya geçtiğimde zaten araba takla atmış vaziyette duruyordu. İçerisinde ilk olay yerine ben gittim zaten buradan. Dürttüm kendisini. Kendinde misiniz dedim yani. Beni duyuyor musunuz diye. Ses soluk yoktu kendisinden.
Sağlık ekiplerini siz mi aradınız?
Evet, biz aradık.
Sağlık ekipleri geldikten
Geldi. İşte arabanın kapısını açamadılar. Sağlık ekipleri burada. Kestiler. İtfaiye geldi. İtfaiyenin yardımıyla kestiler kapıyı. Ondan sonra çıkardılar zaten. Kalp elektrotlarına baktılar.
Yani olay yerinde hayatını.
Olay yerinde hayatını kaybetmişti, evet.
Peki kamyona mı vurmuş? Nasıl olmuş?
Takla atmış. Yolda takla atarak geliyordu zaten kendisi.
Ya başka bir araç tek başına kendisi takla.
Yok, hayır, başka bir araçta bir şey yok. Tek başına. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün.